Herkese merhaba. Mezuniyetimizi tamamladıktan sonra şimdi sunum aşamasına geçtik. Ee, şimdi kısaca sunumumdan ve Core Skill derslerimizden bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle ben kimim? Bununla başlamak isterim slayta. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara'da doğdum. iki bin on beş yılında Akdeniz Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğini kazandım. Ve iki bin yirmi birin sonlarına doğru da mezun oldum. Ee, mezun olmadan önce Proterm Enerji ve Profen Mühendislik'te iki tane staj yaptım. Ondan sonra yaptığım stajlar daha çok elektrik üzerineydi. Ve aslında bu alanı çok sevmediğime karar verdim. Ve mezun olduktan sonra da biraz daha elektronik ve yazılım alanına yöneldim. iki bin yirmi ikinin başında Ocak ayında da Temiz Enerji Teknolojileri bir startup bir şirket. Ankara Ostim Teknopark'ta yer alıyor. Burada elektrik elektronik mühendisi olarak işe başladım. Şu an keyifli bir şekilde devam ediyor ama bir yandan da mobil developer'la sardım diyebiliriz. UP School'da tanışma sürecimin başlamasıyla birlikte ve artık kendimi bu alanda geliştirmek istiyorum. Ee, ve birazcık da aslında bu sözü UP School'la tanışma sürecim için yazdım. Hani şans hazır olana gelir. Yani, e, değişim için çok hazırdım, çok hevesliydim, çalışkandım ve aslında UP School'daki bütün arkadaşlarım öyleydi. Ve gerçekten şimdi tabii değişim daha yeni başlıyor bizim için. Ne kadar UP School değişim için çok büyük bir başlangıç olsa bile aslında hedeflerimiz, amaçlarımız çok değişti ve bu alanda artık ilerleyeceğiz. Şimdi Core Skill derslerinden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi geliştirdiğim sosyal beceriler. Artık topluluk önünde daha rahat konuşabiliyorum. Aslında bu yani her yönden önümü açtı diyebilirim. Ee, şöyle ki hem bir iş tecrübesi kazandığım için, yani startup bir firmada başladığım için özgüvenim biraz daha artmıştı. Ve UP School'un Core Skill dersleriyle de bunu birleştirince aslında artık daha rahat konuşabilmeye başladım. Tabii ki böyle mükemmel konuşmuyorum ama hani birkaç ay önceki bana baktığımda ne kadar geliştiğimi görebiliyorum. Bu da benim için çok önemli. Fikirlerimi ve kafama takılan soruları çekinmeden söyleyebiliyorum. Bu da birazcık aslında Discord'daki aktif yani soru alışverişimiz, yani bununla aslında çok bağlantılı ve, e, Core Skill derslerinde seyir ekibimizle de yaptığımız Ee, küçük alıştırmalar da bunda çok etkili oldu. Ve artık hayallerim ve kendim için daha çok vakit ayırıyorum. Yani ne istiyorum, nerede olmak istiyorum, neler yapmak istiyorum. Artık bunlar için daha çok kafa yoruyorum. Grup olarak geliştiğimiz yönlere gelirsek de aslında seyir ekibi olarak yardımlaşmayı, işte birbirimizi desteklemeyi böyle başta o kadar beceremiyorduk. Yani bunu yavaş yavaş öğrendik ve artık böyle daha pozitifiz. Yani grup çalışmalarımız, gelişmelerimiz için de bunları söyleyebilirim. Bundan sonra yönümü nasıl geliştireceğim? Yani en başta kendimle daha çok ilgileneceğim ve istediğim şeyleri ertelemeyeceğim. Ee, ve başarının engelleyen e, en önemli şeylerden birinin de korkular olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer yanlış yapmaktan korkmazsak gerçekten ortaya bir şeyler koyabiliyoruz. O yüzden artık korkularımdan birazcık kurtulmaya çalışacağım. Hani olmadı, eksik oldu gibi sürekli kendi içimi yemektense bir şeyler üretmeye ve üretkenliğimi arttırmak için uğraşacağım. Ve diğer geliştireceğim bir yönde hedeflerimi bir yüz metre koşusu olarak değil, bir maraton olarak düşüneceğim. Bu da aslında benim motivasyonumu arttıran bir şey. Çünkü eğer hedeflerimi yüz metre koşusu olarak planlarsam şöyle bir süreç ilerliyor. Ee, çok hızlı koşmaya başlıyorum çünkü yol kısa benim için. Ve yüksek motivasyonla başlayıp aslında çok çabuk yoruluyorum. Ama hedeflerimi bir maraton gibi bir kilometrelik, on kilometrelik, yüz kilometrelik bir koşu gibi düşünürsem o zaman motivasyonum da dengeli olarak gidecek ve daha güzel şeyler üretebileceğim. Birazcık da teknik kısımlardan bahsetmek istiyorum projemle alakalı. Core Skill tarafını bir kenara bırakırsak. Uygulamamda Navigation kullandım. Navigation kitaplığına uygun olarak ekranlar arasında geçişi sağladım. Recycler View kullandım. İşte ağ üzerinden resim yüklemek için Picasso tercih ettim. Ee, şöyle kullanıcı aslında bir ürün eklediğinde bildirim gönderdim. Bunun, bunu da Work Manager ile yaptım. Ee, derste gördüğümüz M V V M ve temiz mimari yapılarını kullandım. Model bağlama için veri bağlama kitaplığını kullandım ve malzeme tasarım bileşenlerini seçtim. Aslında tasarım bileşenlerini seçerken de bize Verilen örnek şeyden çok çıkmak istemedim. Çünkü ben bir şeyin birebir aynısını yapmaya çalışırken hani bunu nasıl yapacağım diye düşünürken böyle daha öğretici olduğunu ve daha çok araştırıldığını görüyorum yani. Birazcık öyle hissettiğim için öyle yaptım. Çünkü kendim bir menü oluştursaydım, renkleri, fontları, her şeyi kendim seçseydim. Aynısını yapmak için uğraşırken bir şeyler öğrenmenin, yani o keşfetmeyi istedim açıkçası. Ve uygulama stillerini de sonradan kolayca değiştirilebilecek şekilde hazırladım. Stil dosyaları oluşturdum. Hem buton için bir stil oluşturdum, hem text için, e, title'lar için oluşturdum. Ve ekranlardaki geri düğmelerini de çalışır konuma getirdim. Şimdi uygulamamı da bir kere çalıştırmak istiyorum sizin de görebilmeniz için. Kullandığım Picasso kütüphanesini de buradan görebilirsiniz. Burada da password ve login ekranım da var. Giriş için Firebase kullandım. Önce buradan üye olabiliyoruz. Bu şekilde altı karakter olması için de bir uyarı mesajı koydum. Burada da aynısını yaptım. Şu an success oldu. Success olduğunda da Firebase'imde görünüyor. Yeni koyduğum. Burası ana sayfam. Check'e basınca Picasso'dan H M, H and M'in kendi sitesinden bir fotoğraf çektim bu fotoğrafı. Picasso yardımıyla. Burada bir spinner kullandım. on adet resim var. Burada sepete ürün eklendiğinde Work Manager'la bir uyarı geliyor. Bildirim geliyor yani. Recycler View kullandım burada. Bu şekilde projem.